Mustafa.
Hı.
Şu şeye IBAN'ını yaz. Adam bekliyor.
Şimdi benim uzak yerde kayıtlı ya. Bir dakika.
Şu telefon numarasını vereceğim, IBAN'ını at.
Telefon numarası mı?
He.
Direkt oyundan atalım ya.
Microphone muted.
Bak bu telefon numarasını mesaj atacaksın. 4K TL yazacaksın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam dayı.
Ya amına koyayım, kimin numarası bu?
Air Kanada'nın.
Ya benim bir dakika. Yarın bir gün adamlara söversek başımıza savcılıkla gelir bu adamlar amına koyayım.
Birader adamları niye söyleyeceğiz? Adam seni durmaz. Her hafta 10K 10K para veriyor. Asgari ücret maaş bağladı adam. Bize ne söyleyeceğiz adamlara?
<laughs>
Gözünü seveyim. Onur neredesin?
CZ ondayım.
Çam Maradon CK gel kanka. Attın mı Yankee?
Attım.
Ne olacak bu Onur? Al.
Bir tane mi iki vardı lan?
Kaç tane olacak birader?
İki tane diyordun sen ya.
Hayır canım, öyle bir şey demedim birader. İki tane iki yapacak birader. Biz ne kastık? İkiden iki alacağız. Al.
Ama ağlama lan, ağlama, ver geri hadi.
Al. Al bas şunları.
Şu an basamam.
Neden?
Ne getirdin de koydun Tuğber babama ha?
Yanarsa ne takacağız?
Yanarsa yenecek birader.
Kulağımız boş mu gezeceğiz?
Silver örnek var old.
He oldu.
Şimdi Yankee.
Ha.
Ha, paraları paylaşıveriyoruz mu hemen?
Evet. Sen alacağını al, gerisini koy. Evo da alacağını alsın.
Ona hep ha, tamam o zaman. 17,5 bölü 3. 4. Bekle. Hesap makinesi.
Kaça böleceksin ya?
10. Bir dakika. Çarpı. O da eşittir 17.750.
O da eşittir. 437. Evo kanka şimdi 437 şerem buradan para düşüyor. Birer K TL düşüyor.
Tamam.
Biz Yankee ile beraber kanka gold, sadece gold barlardan bak, itemlerden değil. İkişer GB fazla aldık. Onu da 3 kere Burak da gelmedi, sen de gelmedin. Biz ikimiz kestik diye ikişer GB fazla aldık Happy Top'u, tamam mı birader?
Tamam, sıkıntı yok kanka.
Ama itemlerini almadık. Rol mol çıktıydı onlardan. O ST falan çıktıydı. Onları almadık. Sadece gold barlardan 2 GB o fazla aldı. 2 GB ben fazla aldım.
Sıkıntı yok.
Tamam. Kasadan şey alacaksın ya, Evo. 437,5 alacaksın.
Bana asistik atsana ya. Asistik kaç kitap var asistik?
Vallahi bilmiyorum kanka ben de.
Herkes asistik abla bile ya.
Benim farm demişim. Diğer çar çıkarınca şey yapacağız. Açılacak bir tane, o zaman veririm.
Bak 300, 400
Kanka bana trade'den ver gel. Ben alamıyorum.
vereceğim bir dakika. 400, 450 aldım, 12,5 atıyorum kasaya. Şimdi bunlar benim. Şimdi Evo 10, sen Burak Yankee paranı aldın mı?
Bir dakika, 3 GB aldım ben.
Tamam. O zaman 437,5 10 GB'den 437,5 çıkarsan 563 kasaya koyuyorum. 3 1 1 3. Bu 10 GB'yi aldım. Evo gel kanka. Nerede?
Kaç para koydun kasaya?
C2'de 10'dayım ben.
Bak. 563 aldım. 10 GB aman 563 koydum. 10 GB aldım. Bu 10 GB'nin 437,5'u şey Evo'nun tam 50-50 denk geliyor.
Buranki nerede?
Buranki de kasada işte.
Burankini alsana sen üstüne. Burak'a verirsin.
Bir dakika kaç paraymış?
437.
Tamam 437,5 Burak yazayım ben de şuraya bir saniye. Tamam. Evo neredesin kanka? Onur geçti mi?
C2'de 10'dayım.
Basmadım ki.
Bassana ya hadi.
Birine.
Dur çekelim pazardan.
Allah'tan ben dün var ya 1000 AB kazanmışım şeyden. <laughs>
Gel. Evo.
RNG'den amına koyayım. At kredi kanka sen.